Yap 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 yap.
İki tane daha.
Bak iki tane.
Başka da kalmadı şu an.
Şu Burak'ı da al, Burak'ı. Şu Burak'ı da al, Burak orada.
Başka bulamadığım koca. Ne arayayım başka?
Burak buraya mı geldin? Senin soyadın daha çıkma bak. Buraya gel.
Koca.
Sivas Altınyayla ilçesinde Deli İlyas kasabasında 4 gün süren tam bu eski köy düğünlerini anımsatan bir düğün çektik. Bu düğünde de cezalı oyunlar, halaylar, sazlı sözlü halaylar oldu. Gecenin geç saatlerine kadar işte halaya girmeyenler ceza aldı. İşte tezek dediğimiz hayvan dışkıları boyunlarına asıldı, kurumuş halleri. Devamında işte bu halay çekmeyenler ya da işte misafirlerle ilgilenmeyenlere suya basma cezasıyla kürün diye tabir ettiğimiz çeşmenin su biriktiği yere hepsini attılar. Şimdi günümüze baktığımızda 2 saatlik bir düğünle herkes işte düğününü yapıp eğlencesini bitiriyor, misafirlerini ağırlıyor. Ama oraya baktığımızda 4 gün sürdü. 4 gün boyunca da işte bu unutulmaya yüz tutmuş ne kadar gelenek görenek varsa ellerinden geldiğince hepsini yaşatmaya çalıştılar. Yani unutulmaya yüz tutmuş bu gelenek görenekleri ben de görüntüledim. Onları şahit olup beraberinde çekip yayınlamak benim için çok iyi oldu. Sosyal medyada paylaştığımda da beğeni topladı. İşte geri dönüşler çok fazla oldu. Hani insanlar hep unutuldu sanıyordu. Özellikle de bu 40 yaş üstü fazlasıyla bir yorum attı. Geri dönüşlerine şahit oldum. 2 saatlik düğünlerin yanı sıra bu 4 günlük düğünde bu eski gelenek görenekleri görmek bizleri de iyi hissettirir tabii.
Bir tane de yakın.